Güzel. Kız Yavuz, komşum bakıyor perdenin arkasından.
Kız yok ablacığım. Vatandaşın tepesine attırma akşam akşam.
Katil eseriyle geldi Sevim.
Geldik sayın abim. Eserimiz de jet gibi. İkinci köprüden. Aynen yirmi dakikada.
<laughs> Pilot musun be mübarek?
Hop. Eli kolun rahat dursun ablacığım. Hasta etme vatandaşı.
Oynuyorlar Sevim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar hayatım.
Vatandaş oynuyor sayın abim bu akşam. Cafer!
Buyurun. İyi akşamlar.
Ha koçum geldin mi?
Yattın mı lan bu saatte?
Yok efendim, hazırlanıyorduk. Hoş geldiniz.
Hop ablacığım dikkat edelim kelimelere.
Aman.
Tut koçum şunu.
Ah canım.
Kız ne dedik şimdi? Sen de hiç konuşturmuyorsun ha.
Uyuyan var uyuyan Eser Hanım. Saat on biri geçti.
Duydun mu ablacığım? Ağır olalım biraz. Uyandırmayalım mikropları.
Uyanmış bile senin mikropların.
Hem de mikrop. Ah canım, uykusu gelmiş bunun.
Şşt Cafer! Ne yapıyorsun oğlum?
Prenslerin prensi, ah canım. Buyurun. Buyurun.
Ya koçum. Aman Cafer prense dikkat et koçum.
Maşallah efendim, maşallah. Hoş geldiniz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar komşum.
Hocam bu senin komşuların da bir acayip ha. Şarkı söylüyoruz diye laf ediyorlar.
Ederler efendim maalesef. Apartman değil tımarhane.
<laughs> Ay vallahi tımarhane kız. <laughs>
Ablacığım hasta etme vatandaşı akşam vakti. Nerede kaldı bu asansör koçum?
Ah pardon, gelmiş.
Hadi ablacığım atla.
Efendim çoktandır görüşemiyoruz. Bekleriz.
Geleceğiz komşum. Ne yaptınız? Satıldı mı büyük hanımın evi?
Bekliyoruz efendim. Pazarlık halindeyiz. Akşama sabaha satacağız inşallah.
İnşallah.
Hadi kız bekliyoruz herhalde.
Geldik ablacığım. Vatandaş öyle cahçut yok. Ver koçum.
Buyurun. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Allah rahatlık versin efendim. Bekliyoruz mutlaka. Ayla Hanım da pek güzel kurabiyeler yapıyor.
Oh yeriz komşum. Ellerini oynatma.
Pardon efendim.
İyi akşamlar.
Allah'ın cezası haydut. Her gelişinde bir patırtı bir şamata.
He, şarkılar, türküler.
Apartman pavyona döndü. Tabii şikayet ederler.
Ederler tabii efendim. Biz şey başı mıyız burada? Affedersiniz.
Prens rahat dur yavru. Vatandaş kahvaltısını yapacak.
Kız Yavuz, beni niye kaldırdın bu saatte karga şeyini yemeden?
Ablacığım, attention please. Terbiyeli olun biraz. Burada aile ortamındayız. Elbise provamız var. Hah, kapıcımız da geldi.
Almış mıdır gazeteleri? İlanımız çıkacaktı bugün.
Ablacığım, şöyle dur. Vatandaş bakar ilanına. Öyle kapı açılmaz, hasta etme insanı.
İyi günler, buyurun.
Geldin mi koçum, iyi günler.
Ver şu gazeteleri kız, ilanımız çıkacaktı bugün.
Ver koçum. Yılbaşı gecesi üç gazinoda birden çıkıyor eserimiz.
Maşallah. İftihar ediyoruz efendim.
Hadi koçum bak işine. Hazırlıyor musunuz benim sepetleri?
Bugün bitecek efendim.
Hadi göreyim sizi. Mahcup olmayalım misafirlerimize.
Olur mu efendim? En kalitelisinden.
Aferin. Vatandaş vay anasını desin.
Ulan bu ne be, bit kadar ilan. Gözünüz kör olsun be. Tüh!
Şamata yok ablacığım. Ağır olalım. Ha koçum, Sevim yengemize haber ver. Provaya bekliyoruz. Birkaç elbise dikecek eserimize. Kumaşımız da hazır.
Baş üstüne.
Çıkmam ulan, elbise de diktirmem. Bu ne? Allah gözünü kör etsin.
Ablacığım, bir daha söylemem. Huzurlu bir aile ortamındayız. Vatandaşın kafasını şişirme. Kalk getir çayı.
Yeter kız, içime fenalık geldi, bayılacağım. Sabahtan beri prova prova.
E yetiştiremem başka türlü ama şekerim. Sık biraz daha dişini.
Ablacığım, sana yengemiz ne diyorsa öyle yap. Debelenip durma öyle huysuz beygirler gibi.
Sıkı sıkı dişim kırılacak vallahi kız. Sen de geçin karşıma öyle. İçin ederim sen de provasını da.
Hmm, çok yakıştı Eser Hanım. Yakar bu kıyafetler sahneleri, yakar vallahi.
Abicim benim adım Eser değil, tamam mı? Şengül, Şengül.
Benim adım da Cemil.
Cemil sayın abim. Of course, götür.
Sağla.
Fazla götürdün Cemil. Başıma iş açma benim, sayıyorum.
Vallahi bu ikinci Sevim.
Yemin etme. Dik dur şekerim.
Heykel olduk lan burada. Dik dur dik dur.
Hop ablacığım, laflarımıza dikkat edelim. Aile ortamındayız.
Baksana Sevim. Biz de gidelim yılbaşı gecesi Eser Hanım'ın söylediği gazinoya.
Hay seni eserler götürsün.
Cemil, çok içiyorsun.
Vallahi bu ikinci Sevim. İnanmazsan katile sor.
İkinci yenge. Vatandaş burada yudumlarını sayıyor sayın abimin. Bir pastırma, bir domates, bir fırt o kadar.
Kapıya baksanıza kız.
Bakılıyor ablacığım, sen sarsma durumunu. Prens, rahat dur yavrum sen de.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar koçum. Hazırladınız mı sepetlerimizi?
Hazırladık efendim. Buyurun. Olmuş mu?
Olmuş koçum. Vatandaş alsın sepetini.
Biz de alalım bu sepetlerden Sevim bir tane.
Verirlerse alırsın Cemil. Ne ayıp.
Veririz yenge. Buyur sayın abim. Ne demek senden kıymetli mi?
Kız kapıcı, açtın farlarını bizi mi dikizliyorsun orada?
Ne münasebet efendim. Tövbe.
Ne yedin ablacığım anlamadım.
Kapat şu kapıyı ayı, çık. Prova yapıyoruz burada, donduk.
Bu sepet yaramaz Sevim. Şampanya yok, çikolata yok.
Şimdi.
Buyurun canım abicim. Hanımefendi buyurun.
Sağ ol birader.
İyi günler.
Efendim maşallah. Bu ne güzellik. Yürüyüşe mi?
Yürüyüşe komşum. Doktor tavsiyesi. Böyle her gün sarsmadan en az beş kilometre.
Oh maşallah. Her gün biraz daha iyi görüyorum sizi. Ne güzel değil mi Ayla Hanım?
Öyle vallahi.
Yırttık komşum çok şükür. Kefeni yırttık.
Hı, şükürler olsun ya Rabbim. Ne yapardık bu domuzun elinde?
Katiller yürüyüşe çıkıyor Sevim.
Vay sayın abim. Saat gibisin maşallah.
Takılmayalım canım abicim. Tak yürüyelim. Daha konuşacaklarımız var.
Yürüyelim birader. Buyurun.
Estağfurullah canım abicim. Sen buyur.
Ablacığım yürü.
Ay çekmesen öyle kız. Tepe taklak gidiyordum.
Huzurlu bir aile ortamındayız ablacığım. Terbiyeli olalım please.
Sefa ile efendim. Ne güzel böyle Amerikan başkanları gibi hem yürüyüş hem iş.
Aynen komşum. Clinton gibi.
Sen daha büyüksün canım abicim. Tek Clinton da kimmiş?
Horoz yine sana mı kaldı?
O bizim canımız Cemil abi. Ne demek sana mı kaldı?
Aman al götür al götür. Çekemem onun akşama kadar ürülerini.
Ablacığım yürü. Bozma benim asabımı.
Ay.
Yoluyor adamı hırsız.
Hem de ne biçim.
Hastalığından yararlanıp kim bilir nasıl götürüyor.
He. Bir toparlasın. Bak ne yapar Yavuz Bey adamı. Vurur vallahi alnından. Katil katil.
Yavaş yavaş canım abicim. Tak hem konuşalım hem yürüyelim. Telaş etme.
Telaş yok birader. Vatandaşa telaş yaramaz. Devam et. Patatesi ne yaptınız?
Yolda canım abim. Tak yarın emrimizde.
Gelsin birader. Kaç ton demiştin?
Kaç ton mu dedin canım abicim? Ee...
E yok birader. Vatandaşa e yok. Kısa ve net. Geveleme kaç ton?
Sekiz olması lazım canım abicim. Evet sekiz.
Hop birader. Adamın kafasını bozma tamam mı? Olması lazım falan yok. Net söyle. Sekizse sekiz.
Sekiz canım abicim. Tak sekiz.
O kadar. Vatandaşa lagalika yok.
Yok canım abicim. Prensi korkma yavrum. <laughs> Babayla konuşuyoruz.
Aman aman rahat durun birazdan. Bıktım sizin patatesinizden de fasulyenizden de ha.
Ablacığım, sağlıklı bir yaşam ortamındayız. Terbiyeli olalım.
Nereye bakıyorsun?
Ay nereye bakacağım kız? Sen de iyice kıskançlaştın ha.
Ona buna bakmak yok. Dağıtırım. Ee birader kaçtan aldın patatesin tonunu?
Patatesin tonu canım abicim yirmi.
Yirmi ne?
Milyon canım abicim.
Yirmi. Milyon.
Milyon.
Sen vatandaşla kafan buluyorsun birader.
Estağfurullah canım abicim. Ne kafa bulması.
Nereye baktın öyle ablacığım?
Kız sen de manyak mısın ha? Oraya baktın, buraya baktın.
Ablacığım, vatandaş falan dinlemem. Seni şuracıkta yatırır, boğuveririm şerefsizim.
Ay! Ay!
Hasta etme insanı.
Aman canım abicim ne yapıyorsun? Sana böyle sinirlenmek yaramaz. Aa!
Sağ ol.
Katille eseri tam zamanında yürüyüşten döndüler Sevim.
Döndük sayın abim, dakik.
Kız bu baykuşun da başka derdi kalmamış. Karısına rapor veriyor.
Kızımız yok ablacığım. Güzel konuş. Huzurlu bir aile ortamındayız.
Sıhhatler olsun efendim. Maşallah bugünkü yürüyüşünüzü de iki dakika farkla kapattınız.
İki değil. Bir dakika elli iki saniye.
O kadar olur sayın abim. Kronometre mi tutuyorsun vatandaşa?
Olur efendim, olur. Her gün daha hızlanıyorsunuz maşallah.
Kuyruğu titretip yattığımız zaman vatandaşın arkasından böyle konuşmamışsın ama komşu.
Ne demişim efendim?
Ölse de kurtulsak demişsin komşu.
Haşa efendim. Vallahi iftira, kim uyduruyor bunları?
Demişsin komşu maalesef. Hiç yakıştıramadım sana.
Dedi dedi. Ben şahidim.
Allah boyunu devirsin inşallah pis müzevvir.
Hmm, sen de iyi yırttın kefeni ama. Bizim bir ayı Kamil vardı, benzetmek gibi olmasın. O da böyle gitti rahmetli. Yatakta.
Aa, ne diyor kız o öyle yatak matak?
Hop. Vatandaşın özel hayatını karıştırmayalım şimdi sayın abim. Ayıp oluyor.
Alzheimer babacığım, bunama bunama.
Çeneni tut, patlatırım ha. Dur şurada efendi gibi. Anam, katil. Saatler olsun buyurun.
Sağ ol koçum. Pis herif. Utanmıyor komşusunun arkasından konuşmaya. Patlatacağım gözünü.
Ha, ne yapar Yavuz Bey adamı?
Değer mi kız aman? Sinirlenme. Bırak şu manyağı. Aa.
Patlatırım ablacığım. Vatandaş öyle çarçurt yok.
Çok konuşma sen. Buyurun. İyi günler.
<laughs> İyi günler. İyi günler Yavuz Bey, nasılsınız?
Tıngır mıngır idare ediyoruz yenge. Sağ ol. Sen nasılsın?
Çok şükür. Nasıl olalım bildiğiniz gibi.
Kız nerelerdesin? Görüşelim. Zilli.
Anam.
Sen nasılsın kızım?
Teşekkür ederim, iyiyim.
Hayırlı haberler varmış.
Ne gibi Yavuz Bey?
Bir kısmet çıkmış diye duyduk yenge.
Saklama kız. Çok da zengin birinin oğluymuş çocuk ha?
Kim uyduruyor bunları canım?
Ablacığım hop. Biz konuşuyoruz. Öyle duyduk yenge.
Vallahi yalan, billahi yalan. Ne kısmeti Yavuz Bey amcası, okuyor kız daha.
Okusun yenge tamam. Mesele kapanmıştır. Yürü ablacığım.
Ya yetmesene öyle kız.
İyi günler yenge.
İyi günler.
Vatandaş seninle gurur duyuyor yavru. Ver bir yanak bakayım babaya. Muah!
Kız öpme şunu. Sapık mısın nesin ha?
Ablacığım kelimelerini seçerek konuş. Öperim ben bu yavruyu, tamam mı? Muah!
Ay. Al şu ilaçlarını.
Ver ablacığım, sağ ol.
Hasta bakıcı olduk artık biz de evde otura otura.
Ablacığım ver şunu, söylenme.
Veremiyorum ki kız. Kapacak elimi. At şunu kucağından.
Kapmaz. Ver şöyle. Dökeceksin kız.
Gözü kör olasıca. Nasıl da hain hain bakıyor bak. Kalk lan kalk de çağa. Hizmetçi yok senin burada herhalde.
Dök üstüme. Dök de oyayım seni. Yavrum dur şöyle bakayım. Bak huysuzlandırdın hayvanı.
Gebersin aman.
Ablacığım huzurlu bir aile ortamı içerisindeyiz. Bozdurma benim ağzımı.
Boz ulan boz bakalım hadi.
Oyarım.
Oy sıkıysa.
Ver şunu dökmeden içelim. Vitamin de kaçtı zaten.
Al aman.
Huylama yavru. Yok bir şey, konuşuyoruz eserimizde.
Başlayacağım senin eserine de sana da. Bu ne lan? Sahne hayatım bitti senin yüzünden.
Ablacığım güzel konuşalım. Yolacağım şimdi saçını başını.
Ay! Ay!
Cas çavlak kalacaksın. Akşam da biraderlere yemeğe davetliyiz. Bozum olma sonra.
Gitmem dedim o kadar.
Ben de seni yolarım o zaman.
Ay! Çekil kız başımdan, manyak mısın nesin?
O yemeğe gidilecek ablacığım, yolarım.
Ay!
Vatandaş hesabını alacak.
Hadi kız, ne hesabı? O herif seni tak tak kazıklayıp duruyor.
Kim demiş? Oyarım şerefsizim. Beni kazıklayacak adam anasından doğmadı daha.
Buyurun.
Yürü ablacığım, sallanma.
Ay yavaş kız, tepe taklak gidiyordum.
Yürü.
Hah, gidiyor haydut. Efendim güle güle, hesaplaşmaya mı?
Hesaplaşmaya komşum. Bakalım vatandaşın yüzüne nasıl atıyormuş defterleri.
Anam.
Aman efendim aman, siz bize lazımsınız. Allah göstermesin, kalbiniz falan tutar.
Ay Allah göstermesin.
Olmaz bir şey komşu, merak etme. Saydıracağım ona yıldızları.
Efendim, vallahi siz yine sabırlı insansınız. Böyle biri benim yanımda çalışsa çeker vururum ya o ya ben.
Vuracağım komşum. Bu sefer gitti. Hesabı görelim önce, sonra tak tak.
Vah anam vah. Allah taksiratını affetsin.
Katil taksidatı vurmaya gidiyormuş Sevim. Koş!
Dolduruşa getirmeyin lan şunu. Aa, zaten yarım adam.
Şşş. Bizim neremiz ablacığım, hop. Ağzına çıkanı kulağın duysun. Atla.
Yavaş kız, yavaş be.
Atla.
Buyurun. İyi günler.
Cafer dikkat etsene, ezilecektin.
Ay.
Haydut. İkisi birden geberse de kurtulsak.